Anne. Anne Nergis bizi duydu. Duydu, kaçtılar. Kaçtılar onlar.
Ne diyorsun Helin ya? Ne diyorsun? Ne duydular? Nereye kaçtılar ya?
Nergis neyi duydu Helin? Ha?
Cemal, o çocukları bulman lazım. Oğlumuzun hayatı buna bağlı. Bulman lazım o çocukları.
Helin, sana söylüyorum. Ne duydu da Nergis korktu kaçtı?
Ya bana ne senin kızından? Bulun o çocukları.
Bak Helin, son kez soruyorum. Bak bir şey mi söyledin? Bu kadar korkmasaydı Uğur'u da alıp kaçmazdı. Ne söyledin ya?
Yeter. Asiye yeter. Bana hiçbir şey sorma. O çocukları bulun. Yoksa benim oğlum.
Helin. Helin gel şöyle. Gel şöyle bir otur. Su falan var mı?
Hayır, çocuklarım nerede benim? Nereye kaçtılar? Ne oluyor?
Tamam Asiye sakin ol, bulacağız. Tamam merak etme. Şimdi güvenliğe gideceğiz. Bütün kamera kayıtlarına bakacağız, bulacağız. Gel.
Şunu.
Hadi al. İstemiyorum. Su istemiyorum Cemal. Cemal, o çocukları bulamazsak oğlum kurtulamayacak. Ne olacak Cemal? Bulmamız lazım çocukları.
Bir sakin ol. Şu meseleyi bana doğru düzgün anlat. Siz kavga falan mı ettiniz? Nergis neyi duydu? Ha? Niye kaçtılar?
Ya bizim Asiye ile bu aralar yani aramız gergin olduğu için işte inşallah vazgeçmezler falan dedim herhalde. Bilmiyorum ne duydu.
Ya aferin sana Helin. Yani şu durumda yapabildin ya bunu, helal olsun sana.
Ya sen beni mi sorguluyorsun? Ne diyorsun sen? Şu anda önemli olan bu mu? Bizim o çocukları bulmamız lazım. Oğlumuzun hayatı buna bağlı. Ne diyorsun sen?
Tamam bak kızım, Cemal. Şimdi tartışmanın ne zamanı ne yeri. Bizim bir an önce çocukları bulmamız lazım Helin.
Bulacağız. Bulacağız.
Baba. Baba. Baba gel yanıma.
Ne yapacağız? Ben şimdi Esad'ı arayacağım. Nereye giderlerse gitsinler bulacağım onları. Söz veriyorum sana.
Uğur, anneme haber vermemiz lazım. Annemi aramamız lazım.
Abla bizim telefonumuz yok ki, nasıl arayacağız?
Bilmiyorum, bulacağız bir yolunu. Hadi gel.
Pardon, burada kumral saçlı bir kız, yanında küçük kardeşi geçti mi gördünüz mü acaba?
Yok, görmedim.
Siz gördünüz mü? 16 yaşlarında bir kız, bir de yanında küçük oğlan çocuğu var, gördünüz mü?
Görmedim hanımefendi.
Siz gördünüz mü acaba buradan?
Görmedim hanımefendi.
Efendim nedir efendim?
Esat neredesin?
Şu anda arabayı park ettim efendim. Hastanenin yakınındayım.
Uğur ve Nergis hastaneden kaçtılar. Hemen onları bulmamız lazım.
Evet efendim, şu anda görüyorum onları.
Heh, tamam çok iyi. Hemen yakala onları. Sakın kaçmalarına izin verme. Çabuk buraya getir. Ben kapıda bekleyeceğim sizi. Girişte bekliyorum. Hadi.
Merak etmeyin efendim. Ben size haber vereceğim.
Merhabalar. Eğer sizin için de uygunsa telefonunuzdan annemizi arayabilir miyiz?
Ay bilemedim şimdi. Tamam kullandırırım da önce şunu anlamam gerek. Siz kayıp mı oldunuz? Ne oldu size?
Yok yok. Sadece telefonumuz yok ama annemize ulaşmamız gerekiyor.
Tamam ama numarayı söyleyeceksiniz, ben arayacağım annenizi.
Tamam.
Tamam.
Nergis? Neredesiniz çocuklar siz? Hadi doğru hastaneye.
Hayır, biz annemizi arayacağız.
İlla yaramazlık yapacaksınız değil mi? Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ben polis amcaların yanına gideyim. Annenizin adını vereyim. O gelsin alsın sizi ha? Ne dersiniz?
Ne oluyor burada böyle? Siz kimsiniz?
Kusura bakmayın hanımefendi. Ben bu yaramazların dayısıyım. Ufaklık bademcik ameliyatı olacaktı. Korktu. Ablasıyla hastaneden kaçmışlar.
Doğru mu söylüyor çocuklar? Dayınız mı?
Evet dayımız.
Hadi bakalım. Doğru hastaneye. Kusura bakmayın. İyi günler. Gelin bakalım.
Yok, girişe de baktım. Herkese sordum. Nergis'le Uğur'u gören olmamış.
Ya en son güvenlik kayıtlarında bahçeye çıkarken görülüyorlar.
Ben bütün katlara baktım yoklar. Var mı sizden bir haber?
Ya ne oluyor ya? Ne oluyor? Hiçbir şey anlamıyorum ya. Bana haber vermeden gitmez ki benim çocuklarım. Ne duymuş da ne demiş Helin?
Asiye saçmalıyor falan demiş. Nergis de herhalde duyunca kız da aldı Uğur'u gittiler.
Hiç anlamıyorum ya. Onun çocuğunun hayatını kurtarmak için çalışıyor benim oğlum.
Ne desen haklısın Asiye. Helin ne dediğini ne yaptığını bilmiyor. Saçmalıyor işte. Yani ben de çok üzgünüm. Kusura bakma.
Çalsın.
Teşekkürler Esat. Sen kapıda bekle.
Tamam efendim.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Hı? Ben size ne demiştim? Nereye giderseniz gidin ben sizi bulurum. Şimdi benimle yukarı geleceksiniz. Uğur derhal ameliyata girecek. Doktorlar bekliyor, her şey hazır.
Hayır gelmeyeceğiz. Ben senin kızınla konuştuklarını duydum.
Helin öfkeyle konuştu, biraz saçmaladı. Ben de üstüne gidip ona hayır demedim. Sen de uzatma, laf dinle. Yoksa çok fena olur.
Bıktım artık bizi tehdit etmenden ya. Sana da kızına da güvenmiyorum. Babama her şeyi anlatacağım.
Tamam, güvenme. Git anlat. Ama en çok zararı siz görürsünüz. Derhal polisi ararım. Gelip anneni 2 dakikada alıp götürürler. Bunu mu istiyorsun?
Hayır abla, götürmesinler annemi. Tamam ne olur kavga etme.
Senden de kızından da nefret ediyorum.
Tamam, yeter artık. Ne dersen de hiçbir şey umurumda değil. Annenizi ihbar etmeyeceğim, korkmayın. Torunumun hayatını tehlikeye atmam. Ahmet'in Uğur'a ihtiyacı var. Sen de ya bana güveneceksin ya da sen bilirsin.
Yoklar, hiçbir yerde yoklar. Bahçeye de baktım kimse görmemiş. Ben dışarı çıkacağım. Belki saklandılar. Gidecek yerleri yok ki.
Operasyonu erteliyor muyuz? Ameliyat ekibine haber vermem gerekiyor.
Hayır, ertelemiyoruz. Biraz daha bekleyelim lütfen.
<gasps> Nergis. Neredesiniz? Bir şey mi oldu? İyi misiniz?
Nergizciğim, ne oldu, bir sıkıntı mı oldu öyle gitmişsiniz?
Hiç yok bir şey. Hava aldık biraz dışarıda.
Nedret Hanım, nerede buldunuz çocukları?
Esat hastaneye gelirken yolda görmüş onları. İşte dediği gibi öyle dolanıyorlarmış boş boş hava almak için. Sağ olsun getirdi buraya.
Korktun mu sen? Ondan mı dışarı çıkmak istedin?
Yok, korkmadım. Hadi artık Ahmet beklemesin. Ben hazırım.
Hey be! O korkmaz hiçbir şeyden. Aslan parçasıdır. Ha? Değil mi?
Gel o zaman benimle, doktor bir görmek istiyor seni. Gidebiliriz değil mi annesi?
Ben buradayım oğlum, korkma tamam mı? Helin, rica edeceğim artık çocuklarımla da benimle de uğraşma. Bak Ahmet'in hatırı için. O kurtulsun diye katlanıyorum.
Tamam, haklısın Asiye. Özür dilerim. Kötü bir şey demek istememiştim ben.
Ben zaten bir daha böyle bir şeye izin vermeyeceğim Nergis'ciğim. Tamam mı? Sen üzülme.
Gel kızım.
Nergis'ciğim ne oluyor bize anlatır mısın? Ne duydun?
Mahir abi, Helin her şeyi biliyor.
Nasıl her şeyi biliyor ya?
Her şeyi biliyor anne. Senin babamla eskiden evli olduğunu, bizim polisten kaçtığımızı, babamın ondan boşanacağını öğrenmiş. Bana kimse acımıyorsa ben de kimseye acımayacağım dedi. Nedret Hanım'la konuşurlarken duydum. Uğur'un operasyonu bittikten sonra bizden kurtulup seni ihbar edeceklerdi. O yüzden aldım Uğur'u kaçtım. Ve bu kadın da beni buraya zorla anneni ihbar ederim diye getirdi.
Herkes bir sakin olsun önce.
Nasıl sakin olabiliriz Nedret Hanım? Ha? Uğur'u kullandıktan sonra beni hapse attıracak mısınız? Nasıl sakin olalım?
Torunumun hayatını asla tehlikeye atmam. Helin hırsından, sinirinden söyledi onları. Bunu daha fazla artık konuşmaya gerek yok. Operasyon bitsin, süreç tamamlansın. Siz de artık çıkıp gidin hayatımızdan.
Nedret Hanım bakın biz zaten gidiyorduk. Evimizi bile tuttuk. Ahmet'in durumu için kaldık burada. Ahmet iyileşsin, hastane süreci bitsin biz zaten gidiyoruz.
Tamam o zaman sorun yok.
Helin ne zamandır biliyor?
Ne önemi var Asiye? Helin evliliğini korumaya, mücadele etmeye çalışıyor. Ahmet'in hastalığı ortaya çıktıktan sonra da yıprandı kızcağız. Artık kimsenin onun üzerine gitmesini istemiyorum.
Nedret Hanım, benim Helin'le hiçbir zaman bir alıp veremediğim olmadı. Ben evliliğini yıkmaya falan çalışmadım.
Bir şey yapmana gerek yok. Senin varlığın yeter zaten. Cemal'e asla Helin'in bildiğini söylemeyeceksin. Ahmet iyileştikten sonra da sessizce çekip gideceksiniz buradan. Anlaştık mı Asiye? Bence anlaştık.
Ya anne niye tamam diyorsun? Babama söylememiz gerek, karısı arkasından iş çeviriyor.
Nergis, biz onlara ilişmeyeceğiz kızım, onlar da bize ilişmeyecekler, tamam mı? Cemal öğrenirse durmaz, ortalık iyice karışır. Nergis bak lütfen diyorum ya, lütfen yakamızı bırakmazlar, lütfen kızım.
Nergis'ciğim bizim bu konaktan gitmemiz lazım, tamam mı? Nedret Hanım haklı. Dediği gibi yapalım. Çıkalım gidelim, hiçbir şey daha fazla karıştırmayalım. Hadi Uğur operasyona girmeden bizi görsün hadi.